Aile her zaman güvenli bir liman değildir.
Gaziantep'te çocuğuna acımasızca ve defalarca şiddet uygulayan cani baba,
Psikologlar da aile düşmanı zaten.
Ailem tarafından tecavüze uğradım. Köylü tarafından da. 12 yaşında çocukluğum elimden alındı.
İlk hapishanenizin ta kendisidir.
Evlat katili 61 yaşındaki anne şimdi cezaevinde.
İyi insan olmakla iyi ebeveynlik yapmak aynı şey değildir.
Bu kez katil bir başka kadın. 25 yaşında öldürülen genç kızın 50 yaşındaki öz annesi.
Ve yaptıkları her zulmün adına senin iyiliğin için dediler.
Henüz 3 yaşındaki kız çocuğu evinden çıkmış, merdivenden iniyordu ki babası bir tekme savurdu. Merdivenden yuvarladığı çocuğunu ağır yaraladı.
Ben senin gibi yaşamak ve ölmek istemiyorum. Merhabalar, bu Netvibe Psikoloji'ye hoş geldiniz. Ben Psikolog Kübra Meşe. Bugün sakin kalabilme ümidiyle bitki çayımı aldım. Ama kalabilir miyim bilmiyorum. Çünkü konuşacağımız konu sadece mesleki olarak değil, kalbimi hakikaten çok acıtan, içime en çok dokunan yerlerden biri. Çok uzun zamandır üzeri örtülen, kimsenin dile getiremediği, belki cesaret edemediği ama pek çoğumuzun içinde sessiz bir uğur gibi büyüttüğü bir yara bu. Nedir bu? Videonun başlığını görenlerden bazılarınız "Hocam ne diyorsun, aile her şeydir" diye düşündü. Onlara bu masalları geçmelerini söylüyorum. Ben bu cümlemin arkasındayım ve tekrar söylemek istiyorum. Aile her zaman güvenli bir liman değildir. Hatta arttırıyorum. Bazen bataklığın ilk hapishanenizin ta kendisidir. Eğer bu başlık kalbinin bir yerine dokunduysa, evet, bu videoda tam olarak seninle konuşmak istiyorum. Bize hep şu zehirli öğreti verildi. İşte ne olursa olsun onlar senin ailen. Ama bazılarımız için o ne olursa olsun kısmı hiç bitmedi. Bitmeyen bir suskunlukla, durmayan bir idare etme ve boyun eğme haliyle büyüdük. Ve en derin yarayı yuva denilen o savaş alanı açtı bizde. Çünkü çocukken öğrendiğimiz ilk kural buydu. Aile sorgulanmaz. Çocuk zihni isyan edemez, sorgulayamaz. Hayatta kalmak için ona zarar verse bile o bağa tutunmak zorundadır. Ve eğer o bağ zehirliyse çocuk bunun nedenini kendinde arar. Bir hocamın dediği gibi çocuk bakım verenini eleştiremez. Bu yüzden yaşadığı cehennemi kendi hatası gibi algılar. Bağlanma kuramı da bu acı gerçeği doğrular ve der ki çocuk kötü bir ebeveynim var gerçeğini kaldıramaz. Bunun yerine ben kötü bir çocuğum yalanını kabul eder. Çünkü bu daha az korkutucudur. Sonra şöyle düşünmeye başlarsın.
Sevgi yoksa demek ki ben sevilmeyi hak etmeyen biriyim. Sürekli eleştiriliyorsam demek ki ben doğuştan kusurluyum. Duygularıma yer yoksa demek ki ben fazla hissediyorum. Ben bir sorunum. Zamanla iç sesin ölür. Yerine annenin yargılayan sesi, babanın korkusu, dedenin hükmü geçer. Ve sen bu yabancı sesleri kendi gerçeğin sanırsın. Tam da burada o ruhuna işleyen şemalar devreye girer. Kusurluyum, sesimi çıkarırsam terk edilirim. Kimse beni gerçekten anlayamaz. Ve bu zehirli kalıplar yetişkinlikteki tüm seçimlerini yönetir. Evliliklerini, iş hayatını, sevgiyi alıp verme biçimini. Mesela farazi konuşacağım. Ayşe'nin hikayesine bakalım. 6 yaşında çizgi film açtı diye babasından tokat yedi. 8 yaşında büyüklerin yanında konuşmaması gerektiğini, bir hiç olduğunu öğrendi. 12 yaşında regl olduğunda utandı, bedeninden tiksindi. Çünkü öyle hissettirildi. 17 yaşında kaygı bozukluğu cehennemini yaşarken ailesi ona dua et geçer dedi. Ve 24 yaşında terapiye geldiğinde ilk cümlesi o klasik kurban cümlesiydi. Benim ailem iyi insanlar ama neden hep eksik hissediyorum bilmiyorum. İşte burada ip kopuyor. Çünkü iyi insan olmakla iyi ebeveynlik yapmak aynı şey değildir. Bir çocuğun ihtiyacı sadece yemek ve bir çatı değildir. Bir çocuğun temel ihtiyacı görülmek, duyulmak ve anlaşıldığını hissetmektir. Ama sonra o klasik savunma mekanizmaları devreye girer. Annem beni ne zorluklarla büyüttü. Babam bana da vurdu ama bak adam oldum. Şimdiki gençler çok şımarık. Psikologlar da aile düşmanı zaten. Hayır, biz aile düşmanı değiliz. Biz yıllarca sesi kısılmış, ruhu esir alınmış çocukların sesini duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü size sevgiyi şiddetle karıştırdılar. Kontrolü de ilgi sandılar. Ve yaptıkları her zulmün adına senin iyiliğin için dediler. O çocuk büyüdü. Ama içindeki korku büyümedi. Ya yanlış yaparsam? Ya ailemi üzersem? Ya bencil olursam? Bu ses senin değil. Bu sana nesillerdir miras kalan suçluluğun ve duygusal bağımlılığın sesi. Ve işte burada bir karar vermen gerekiyor. Onları kutsal bir ikona çevirmek zorunda değilsin. Yapman gereken tek şey onlarla kurduğun o hastalıklı ilişkiyi yeniden tanımlamak. Bazen bu ilk defa titreyen bir sesle hayır diyebilmektir. Bazen fiziksel olarak uzak durmayı öğrenmektir. Ve bazen birinin suratına bakıp şunu diyebilmektir. Ben senin gibi yaşamak ve ölmek istemiyorum. Kırılma noktası da şu cümledir.
Benim çocukluğumda hiçbir şeyim eksik değildi ama ben hep eksik hissettim. İşte o an anlarsın. Eksik olan fiziksel değil, duygusal ihtiyaçlarındı. Ve o anda değişim başlar. Peki terapiye ne zaman ihtiyacın var? Eğer sürekli kendini kanıtlama ihtiyacı duyuyorsan, karar verirken zihninde hala ailene hesap veriyorsan, ilişkilerde kendini hep ya çok az ya da çok fazla buluyorsan ve herkese iyi gelirken bir tek kendine iyi gelemiyorsan, o zaman o yükü tek başına taşımayı bırakmanın zamanıdır. Mesele burada geçmişi silmek değil. Geçmişin bugününü bir kanser gibi yönetmesini durdurmaktır. Terapi bize burada ne kazandırır? Kendine ait olmayan o zehirli sesleri susturmayı, suçluluk duymadan hayır deme gücünü ve evet, onları affetmeden de huzur bulabileceğini. Çünkü terapi seni ailenden koparmak için değil, sana seni geri vermek için vardır. Şimdi sana soruyorum. Senin için aile gerçekten bir sığınak mıydı yoksa nefes alamadığın ilk hapishanen mi? Yorumlara yaz. Çünkü bu sadece senin hikayen değil. Bu susturulmuş bir kuşağın ortak çığlığıdır. Ve şunu unutma. Gerçeği fark etmek ailenden kopmak değildir. Seni kendine geri getirmektir. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum.